Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni yeni dizi olan Yeni Hayat dizisinden bahsetmek istedim. Yeni Hayat dizisinin yeni bölümünde çok güzel yepyeni sahnelerimiz olacak ve birinci bölümü izlemeyip tekrar izlemek isteyenler lütfen ekran başına toplansın ve benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve yeni bölümü bu akşam Kanal 7 ekranlarımıza gelecek. Tekrar bölümüyle bizleri sevindirmeye devam edecek. Yeni Hayat dizisinde muhteşem sahneler yaşanacak. Ve Yasemin ve Adem'in aşk hikayesine tanık olacağız. Yasemin kocası dövüyor ve onunla birlikte bir hayat istemiyor. Parası var ama mutlu değil Yasemin. Yasemin kendine yeni bir hayat istiyor ve bakalım Adem ona yardım edebilecek mi? Adem'in bir kız çocuğu ve bir karısı var, çok sevdiği. Bakalım onları bırakabilecek mi? Ve bakalım koruyabilecek mi Yasemin'i kötü adamlardan? Evet arkadaşlar ve bu diziyi izlemeyip tekrar izlemek isteyenler ekran başında olsun. Kanal 7 ekranlarımızda akşam yepyeni yeni.